Merhaba değerli öğretmenlerim. Şimdi sorunun kesin geldiği bir başka bölümdeyiz. Ahlaki gelişim konusundayız. Ahlaki gelişim konusu e, her sene Kohlberg'in mutlaka, bir sene hariç mutlaka geldiği, Piaget'in ara ara geldiği, Gilligan'ın çok ender geldiği, John Dewey'in görüyorsunuz hiç gelmediği bir konu. Ee, önemli konu, anlaşılması zor değildir, kolaydır. Dikkat edin derseniz zaten herhangi bir boşluk bırakmamış olursunuz. Şimdi burada biz Piaget, John Dewey'in kuramından çok bahsetmeyeceğiz. Neden bahsetmeyeceğiz? İsim olarak ahlaki gelişim kuramı vardır diye bilin yeter. John Dewey program gelişimi dersinde e, hatırlıyorsunuz. Orada e, anlatmıştım, görmüştük. Eğitim boyutuyla sınırlı kalmıştır onun kuramı. Ahlaki gelişimde eğitimin önemli olduğunu söyler. O yüzden de eğitim boyutunu gördüğünüzde ve öyle soru gelirse aklınıza John Dewey gelsin. Piaget, John Dewey'den etkilenmiş. Var mı Piaget ismini ilk defa duyan? İlk defa duyanlar için ilk videoya dönüş yapalım arkadaşlar. Piaget'i biliyorsunuz. Bilişsel gelişim kuramı var ve o bilişsel gelişim kuramına benzer bir kuram ahlaki gelişimde de üretiyor. Ee, ondan bahsedeceğiz. Kohlberg de Piaget'den etkilenmiş. Piaget'in kuramı üzerine kendi kuramını e, kurgulamış. E, Gilligan da Kohlberg'in yüksek lisanstan öğrencisi. Onu eleştiren bir kuram üretiyor. Yani birbirlerinden etkilenen etkilenen ortaya çıkmış olan bir kuramdır ahlaki gelişim. Peki ahlak deyince aklımıza ne gelmeli? Tek bir kelime olabilir. Ahlak. Ne diyelim? Kural. Kural gelişimi. Kurallara uymak. Ee, hangi bilim ilgilenir? Etik bilimi ilgilenir. Etik. Yani ahlaka etik de denir. Kuralla alakalıdır. Doğru davranış, yanlış davranış, kurallara uymak, kurallara uymamak. Ee, bunlar ahlaki yapıyla alakalıdır. Şimdi çok uzatmayalım. Direkt olarak Piaget'in ahlaki gelişim kuramıyla başlayalım ahlaki yolculuğumuza. Piaget ve Piaget'in ahlaki gelişim kuramı. Piaget'in arkadaşlar teoride üç evresi var ama ilk evre teorik bir evre. Yani öyle bir evre aslında yok. Pratikte iki evre bileceğiz. İlk evre nedir? Ahlak öncesi dönemdir. Ahlak öncesi dönem. Ne anlarız bundan? Çocukta herhangi bir ahlaki gelişim yok anlarız. Hangi yaş aralığını kapsar? sıfır beş yaş. sıfır beş yaşta süperego gelişmiş midir? Hayır, henüz gelişmemiştir. E, süperego gelişmemişse vicdan gelişmiş midir? Hayır, gelişmemiştir. E, kural var mıdır? Hemen hemen yoktur. O zaman ahlaki gelişimin varlığından söz etmiyoruz. Ben merkezcidir çünkü çocuk. Ben merkezci bir çocuktan da kurallara uysun, ahlaki davranış sergilesin şeklinde bir beklentimiz yoktur. Bu evre teorik bir evre, var da yok evresi diye düşünebilirsiniz. Teoride ikinci ama pratikteki ilk evre. Dışa bağımlı dönem.
Başka bir ifadeyle ahlaki gerçekçilik. Başka bir ifadeyle heteronom evre. Uzun uzun yazıyoruz. Hangi yaş aralığını kapsıyor? Yaklaşık olarak beş on yaş. Kesin çizgiler çizemesek de beş on yaş arası dönemi kapsar. Somut işlemsel döneme yani karşılık gelir. İşte bu dönem çocukların kuralların farkına varmaya başladıkları dönemdir. Artık kuralların farkında. Kural var. Kendi dışında geliştirilmiş olan, bu yüzden dışa bağımlı evredir. Kural kendi dışında geliştirilmiştir. Herkes var olan kurallara uymalıdır. Peki uyar mı çocuk? Çocuktan bahsediyoruz çünkü. Otorite varsa uyar, otorite yoksa uymayabilir. Ama kuralların e, değişmez olduğunu düşünür. Yani kuralın dış kaynaklı olduğunu bilir ama insan tarafından koyulduğunu bilmez. Kurallara herkes uymalıdır şeklinde bir bakış vardır dışa bağımlı evrede. Bu evrenin özelliği kuralların sorgulanmaması. Mesela kural, oyun oynayacağız çocuklarla. Ne oynayacağız? Ee, ne diyorlardı ona? Köşe kapmaca oynayacağız. Fakat köşe kapmacada alan dar olduğu için birazcık şey yapıyorum. Hani ufak tefek kuralları değiştiriyorum ki herkes rahat oynasın diye. Diğer çocuklar karşı çıkıyor. Olmaz, kural bu, değişmez. Niye kural değişmez? Sen koymuş olan bir kuralı değiştiremezsin. Bir oyun mu oynuyoruz? Oyunda çocuk diyor ki sen şurada dur diyor, ben burada duruyorum. Sen şurada dur diyor, orada duruyor. Sonraki oyunda ben burada durmak istiyorum. Hayır, kural değişmez. Ben hep burada duracağım. Kural bu çünkü. Gibi düşünün. Kurallar sorgulanmaz. Ve davranışlarda dışa bağımlı evrede davranışlarda niyete bakılmadan sonuca bakılarak değerlendirmelerde bulunulur. Niyet gözlenmez. Sadece davranışın yaratmış olduğu sonuca bakılır. Daha çok zarar veren davranış daha yanlıştır e, mantığı vardır. Şöyle ki ben e, ders anlatırken ayağım kameranın kablosuna takılıyor. Kameranın bir tanesi e, düşerken diğerine de deviriyor. İki kamerada düşüyor, kırılıyor. Ders anlatırken ayağım takıldı ve iki kamerada kırıldı. Mesela e, Fatih Hoca da ya da Özgür Hoca da ders anlatırken sinirleniyor. Alıyor bir tane kamerayı yere doğru vuruyor. Melike'yi de dışa bağımlı dönemi yaşayan bir çocuk olarak düşünelim. beş on yaş arası dönemi yaşayan bir çocuk. Melike'ye soruyorlar. Hangisi daha suçlu diye. Ziya Hoca mı, Özgür Hoca mı? Olayı bir daha anlatayım. Ben ders anlatırken ayağım kameranın kablolarına takılıyor. Kameranın biri diğerinde devirerek düşüyor, ikisi de kırılıyor. Özgür Hoca sinirleniyor derste, alıyor bir kamerayı duvara çarpıyor, kırıyor. Nasıl bir cevap verecek Melike? Diyecek ki dışa bağımlı evreyi yaşayan biri olarak Ziya Hoca daha suçlu. Neden? Çünkü iki kamera kırdı. Özgür Hoca daha az suçlu. Neden? Çünkü o bir kamera kırdı. Neye bakamıyor burada Melike? Niyete bakamıyor. Değil mi? Dışa bağımlı evrede niyet Görülmez. Neye bakılır? Davranışın yaratmış olduğu fiziksel sonuca bakılır. Kim daha çok zarar vermişse o daha kabahatlidir şeklinde bir algı vardır. Dışa bağımlı evrenin özelliği bu. Sorgulama yok burada yani. Kesinlikle sorgulamıyoruz. Mesela bir kural koyuyoruz. Diyorum ki e, sınıfta sınıf kuralı koyuyoruz. Derse herkes zamanında gelecek. Zamanında gelmeyenler cezalandırılacak. Kuralı uyguladık. Derse Ali giriyor, geç geliyor. Öğretmen soruyor, yavrum niye geç kaldın? Öğretmenim uyanamadım. Ne der sınıf? Cezalandırılmalı. Ayşe geliyor, geç geliyor. Ayşe neden geç kaldın? Öğretmenim e, yavaş yürüdüm o yüzden geç kaldım. Ne der sınıf? Cezalandırılmalı. Aynur geliyor, e, geç kalmış. Aynur diyor, e, niye geç kaldın kızım? Aynur diyor ki öğretmenim araba kaza yaptı, hastaneden geliyorum. Sınıf ne der? Cezalandırılmalı. Niye? Neden geç kaldığıyla ilgilenmiyoruz. Sonuç geç kaldı. Niyet yok. Davranışa bakıyoruz ve bu şekilde değerlendirmede bulunuyoruz. Düşüncenin bu yönü ne zaman gelişecek? Son dönemde, o da özerk dönem, ahlaki özerklik olarak adlandırdığımız evrede. Şurayı silelim. Ahlaki özerklik. Bir başka ifadeyle otonom evre. Yaş aralığı on yaş, yaklaşık olarak on yaş ve üzeri. Artık burada soyut düşünce de gelişecek ilerleyen dönemde. Öyleyse doğru davranışları bekliyor muyuz? Bekliyoruz. Dışa bağımlı evredeki vurguların tersini düşüneceksiniz. E, kurallar sorgulanmıyordu, burada sorgulanıyor. Niyete bakılmıyordu, burada bakılıyor. Nasıl sorgulanıyor? Yine bir kural koyuyoruz, sınıf kuralı koyuyoruz. Kimse derse geç kalmayacak. Herkes ders saatinde sınıfta olacak. Derse geç kalan da tüm sınıfa çay ısmarlayacak. Sınıfta biri söz alıyor. Öğretmenim bir şey diyebilir miyim? Söyle yavrum. E, bu kuraldan e, Ali'yi muaf tutalım. Neden yavrum? Çünkü Ali e, ailesine destek olsun diye her akşam benzincide çalışıyor. Gece eve geç gidiyor. Sabahları geç kalabiliyor o. Haksızlık olur. E, hep o bize çay ısmarlamak zorunda kalır. Bakın doğru veya yanlış bu önemli değil ama kuralı sorguladı mı? Sorguladı. Değişebilir olduğunu düşündü mü? Düşündü. O zaman ahlaki özerklik dönemini yaşıyor. Soyut düşünce var, sorgulama var çünkü. Ve davranışlarda da sonuca odaklı değiliz artık, niyete odaklıyız. Davranışın yaratmış olduğu fiziksel sonuç değil, o davranışın neden yapıldığı. Şimdi ben iki tane kamerayı kırdım, tamam kabul ediyorum, kırdım ama kaza oldu. Ayağım takıldı. Ama Özgür Hoca ne yaptı? Çorumlu o, çok asabi, çok sinirli. Çorumlu olduğu için öyledir. Aldı kamerayı, duvara çarptı ve kırdı. O bilerek kırdı, ben kaza ile kırdım. Aynı kefede bizi değerlendirmeyin, gözünüzü seveyim. Ne olacak o zaman? Özgür Hoca daha suçludur diyorsak, Ziya Hoca'nın da kabahati yoktur, kaza oldu diyorsak o zaman bu özel döneme geçtiğimizi gösterir. Neden geç kaldın yavrum diye sordum az önce. Öğretmenim geç kalktım, e, cezalandırılsın. Neden geç kaldın? Öğretmenim yavaş yürüdüm, cezalandırılsın. Neden geç kaldın? Öğretmenim araba kaza yaptı, hastaneden geliyorum. Aa, ceza yok. Niye? Mağdursun sen. Ee, iyi yani kötü bir niyetin yoktu. Erken gelmeye çalışıyordun. Kazaya uğradın. Geçmiş olsun yavrum. Var mı bir şeyin?
Nem var kuzum, nem var kuzum, var mı bir şeyin yavrum diye e, sor, sorabilirsiniz. Ama cezalandırılacak bir durum yoktur. Özel dönemde artık bellidir. Piaget bunları söylemiş. Şimdi geçelim bizim için asıl kurama. O da Kohlberg'in ahlaki gelişim kuramı. Kohlberg arkadaşlar, başlığımızı atalım. Piaget'i Kohlberg yapalım ya da sile sile giderim artık ben burada. Kohlberg kendine Piaget'in kuramını merkeze almış. Piaget'in kuramını almış, onu geliştirmiş. Ama Kohlberg'in kuramı biraz daha e, araştırmaya dayalı. kırka yakın ülkeye gitmiş Kohlberg. Ve bu ülkelerde gezerek ve oradaki insanlara ikilem içeren sorular sorarak, hikayeler anlatarak ve onlardan aldığı cevaplarla kuramını oluşturmuş ve Türkiye'ye de gelmiş. Malezya, Meksika, Tayvan, İngiltere, Türkiye gibi ülkeleri gezmiş. Hani saf çıkarcı evreyi bizde bulmuş olduğuna dair rivayetler var arkadaşlar. Türkiye'de gelmiş, Türkiye'de de vakit geçirmiş e, ve kuram o şekilde son halini almış. Ama Piaget'in eleştirilen noktalarından bir tanesi budur. Hep hayali olaylar üzerine, kurgular üzerine kuramını üretmiş. Mesela Gilligan bunu eleştirir. Gilligan çünkü gerçek yaşam e, olayları üzerine kuram üretmiştir, araştırmıştır. Kohlberg ise hayali durumlar üzerine araştırma yapmış. E, Kohlberg'in kuramın farklı karakteristik özellikleri var. Bir kere Kohlberg'in e, hayatında biraz e, dramdır. İntihar ederek, kendi yaşamına son vererek e, ölmüştür Kohlberg. E, gezmiş olduğu ülkelerin birinde kapmış olduğu bir virüs onun bilişsel dengesini bozuyor, psikolojik yapısını bozuyor ve en son kendini e, bir dağda, kayalıklarında boşluğa bırakarak yaşamına son veriyor. Ama hayatta kaldığı dönem içerisinde özellikle İkinci Dünya Savaşı yıllarında e, Nazi zulmünden e, insanların kurtarılmasında e, çaba göstermiş olan isimlerden biri. E, Kohlberg soru olarak e, gelecek en önemli isimdir. Neden? Çünkü saydığımız kuramcılar içerisinde e, sadece ve sadece ahlaki gelişim kuramı üreten tek kişidir. Gilligan'da belki ama Gilligan çok kabul görmez. Feminist duyguları yazdığı için. Piaget'in farklı kuramları var. John Dewey'in farklı kuramları var. E, ama ahlaki gelişim kuramı sadece Kohlberg'in üzerine çalıştığı kuramdır. Bu yüzden soru gelme potansiyeli her sene çok yüksektir. Peki Kohlberg'in kuramında hangi vurgular var? Hangi düşünceler var? E, Kohlberg bir kere bilişsel gelişime paralel ilerlediğini söyler kuramın. Bilişsel gelişime paraleldir der. Yani bilişsel gelişim bir ön koşuldur. Bilişsel gelişim bir ön koşuldur.
Biliş yapısı gelişmeden ahlaki değerlerin gelişme ihtimali çok fazla yoktur. Ee, tabii bu şu anlama gelmez. Biliş geliştikçe ahlak da gelişir her zaman. Hayır, biliş gelişir ama ahlaki evreler o bilinçle paralel her zaman ilerlemeyebilir. Yani şunu söyleyeyim, birazdan dönemlerden bahsedeceğiz elbette ki. Şunu söylemek istiyorum. Ee, bir insanın ulaşabileceği en üst nokta neresi? Gelenek sonrası düzey. Birazdan yazacağım tahtaya. Sosyal sözleşme, evrensel ahlak ilkeleri. O düzeye ulaşmak için hangi bilişsel gelişim aşamasında olmak gerekir? Soyut düşünce. Soyut düşünemeyen hiç kimse ki e, o evreleri yaşayamaz. Peki her soyut düşünceye ulaşan kişi o evreye ulaşabiliyor mu? Hayır. Piaget bahsetti mi derse bilmiyorum ama şunu söyleyeyim. Piaget'e göre herkes soyut işlemsel döneme ulaşamaz. Neden ulaşamaz? Çünkü bilişsel yapı e, tamam ama deneyim önemli. O bilişsel deneyime sahip değilse kişi üst evrelere, soyut düşünceye ulaşamadan belli bir evrede takılıp kalabilir. Somutta takılıp kalabilir. Soyut evreye ulaşsa bile ahlaki gelişimde kişi üst evrelere ulaşamayabilir. Bu bizim için bir ön koşul niteliğindedir. Ve Kohlberg'in kuramında adalet kavramı çok önemlidir. Adalet kavramı. Adalet her şeyden çok önemli. Merhametten de önemli, eşitlikten de önemli. Yıllardır internette dolanan bir görsel vardır arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Şöyle bir şeydi. E, maç izleyen üç tane çocuk. Birer kasanın üzerine çıkıyorlar. Biri uzun boylu çocuklardan. Şöyle çizmeye çalışayım. Biri orta boylu, biri kısa boylu. Üçünün de birer kasası var. Kasaya çıkıyorlar ama duvar şu. Tablo bu. Bu çocuk stadı göremiyor. Peki burada bir eşitlik var mı? Var. Neden? Hepsinin birer kasası var çünkü. Peki burada adalet var mı? Yok. Burada adalet yok. Bu maçı izleyemiyor. Peki adalet nerede? Diğer görselde. Uzun boylu olanın kasaya ihtiyacı yok. O kasa olmadan da maçı izleyebiliyor. Orta boylunun zaten kasası var. Kasası olduğu için maçı izleyebiliyor. Uzun boylunun kasasını kısa boyluya verdiğinizde o da maçı izleyebilir. Burada eşitlik var mı? Yok. Bu kişide kasa yok. Adalet var mı? Var. Adalet mi daha kıymetli, eşitlik mi daha kıymetli? Tabii ki adalet. Adalet olmadan var olan eşitliğin hiçbir kıymeti yok. Türkiye'de eşitlik var mı? Yok değil. Var. Sonuna kadar. Peki adalet var mı? Yok. Olsa zaten siz şu anda bu videoyu izlemek zorunda kalmazsınız. Adalet çünkü başka bir şeydir. Bu yüzden adalet kavramını benimsemeyen hiç kimsenin üst evreye ulaşma ihtimali yoktur zaten. En üst evreye ulaşma ihtimali yoktur. Adalet çünkü her şeyden kıymetli bir kavramdır diyeceğiz. Kohlberg'in kuramının dönemlere ayırdıktan sonra incelemesini yapacağız. Ama bu videoya bir ara verelim. Bir sonraki videoda dönem açıklamalarına geçelim.